Bana bak. Kaska da vur, kaska.
Neye?
Kaska, kaska.
Dönsene bir arkana dön arkanı. He.
Tamam mı?
Dur botları gel gel. Botlara gel.
Tamam da botları yıkadık da. Ay anasını satayım.
Tamam.
Bu ne olduk ya? Şimdi kardeşim Mesut'u yıkıyorum. Ah, biraz daha yık. <laughs> Botlarına vurayım mı arkadan? Ama öyle de yık.
Şerefsiz.
<laughs> Ulan dur kapat. <laughs>
Botlar temiz mi?
Bakalım. Ulan ha bunları da yıkayalım da bari.
Vur düzlüğe vur.
Dur.